Değerli izleyicilerimiz, şu anda Şabanlar Köyü'nün toprağında yetişen ilaçsız, halis molüs karpuzumuzu yiyoruz. Sizleri tanıyalım.
Ben Yusuf Durak çiftçi.
Yaş kaç Yusuf Bey?
Yaş otuz.
Gençsiniz, aynı yaştayız. Nasıl köyde yaşamak?
Köyde yaşamak güzel. Organik yaptığımız ürünler.
Şimdi böyle güzel güzel karpuzlar, kavunlar ekiyorsunuz arazide.
Evet. Evet.
Bunların en büyük özelliği ne? Bu kadar lezzetli olmasının nedeni ne?
Bu kadar lezzetli olmasının nedeni doğal olarak yetiştirdiğimiz için e, organik.
Tamamen doğal.
Evet, tamamen doğal, or- organik.
Herhangi bir ilaçlama falan yok.
E, tabii tabii.
Bunun yanına mısır da ekiyorsunuz galiba.
Mısır da ekiyoruz. Öyle.
Nasıl, üretimden memnun muyuz bu sene? Para kazanabildik mi?
Üretimde bu sene her zamanki olduğu gibi az buçuk.
Karpuz yüzünüzü güldürdü mü?
Karpuz e, az ektik. Kendimiz yiyecek kadar. Ve köyde satmıyoruz yani.
Şu anda Ekim ayının ortalarındayız sevgili izleyenler. Normalde sezonu bitti karpuzun.
Evet.
Bildiğim kadarıyla ama samimi olarak söylüyorum. Kameraman arkadaşım Rasim Bey de gösterebilirse şöyle. O kadar doğal ve lezzetli ki sevgili izleyenler. Yedikçe insanın içi açılıyor. Değil mi?
Evet. Evet.
Ekran başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize neler söylemek istersin?
Çiftçi dostlarımıza buradan selamlar olsun.
Aleykümselam. Sizleri tanıyalım amcacığım. Nasılsın? İyisin inşallah.
Şabazlar köyünden Mustafa ile.
Evet.
Evet.
Mustafa amca yaş kaç?
Yaş altmış üç.
Allah uzun ömür versin ya. Maşallah. Dimdik ayaktasın ama çakı gibisin maşallah.
Çok
Köyün havası yarıyor tabii değil mi?
Havası iyi. Hava köyün havası çok iyi.
Köyde hayat başka be değil mi?
Tabii.
Senin zamandaki köy yaşantısıyla şimdiki yaşantının arasında ne gibi farklılıklar var?
Önce benim zaman, zaman eskiden çocukluğumdan beri gençler kalmadı köyde. Çiftçi olduğundan hep köy, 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 şehir, şehirleri dağıldı, başehirleri.
Deminden beri köyü geziyoruz, arazilerde dolaşıyoruz, çekim yapıyoruz. İşte köyün suyu olmadığı söylüyorlar, yolu olmadığını söylüyorlar.
Mesela su, bu su, ağzında su olmadığı için de verim azalıyor.
Değil mi?
He.
Sevgili izleyenler, iki bin on beş yılı bitiyor.
Evet.
iki bin on altıya gireceğiz inşallah, Allah uzun ömür verirse.
He.
Millet aya çıktı ama hala Türkiye Cumhuriyeti'nde, Türkiye'nin batısında Balıkesir gibi bir yerde suyu olmayan köy var sevgili izleyenler.
He. Evet. Evet. Ne? Evet.
Evet, yanlış duymadınız. Suyu olmayan bir köyümüz, aynı zamanda yolumuz da yok değil mi?
Yol yok.
Yollar işte böyle.
Hizmet gelmiyor mu amca buralara hiç?
Hizmet yok ya. Niye var hizmette?
Gerçekten yollarınız da çok kötü, bozuk.
Bozuk yollar.
Ama insanınız çok çalışkan maşallah.
Çalış.
Buna rağmen, bu kadar güçlüye rağmen çalışıyorlar.
Evet. <clears throat>
Mısırları sulayamıyormuşsunuz galiba değil mi?
Sıra su, su yoksa, susuz olduğu için bu da olabiliyor.
Ne yapmamız lazım? Önce suyu getirmemiz lazım değil mi?
Evet, evet, su lazım. Önce su lazım bize.
Sonra yol lazım.
Yol.
Gerisi gelir zaten değil mi?
Yes. Bir.
Buradan da Balıkesir milletvekillerimize eğer bizleri izliyorlarsa seslenelim.
Evet.
Bizi yöneten yöneticilerimize de seslenelim.
Evet.
Balıkesir'in Dursunbey ilçesindeyiz şu anda ve Şabanlar köyündeyiz.
Ben de.
Sadece bu köyde mi su yok?
Ya çevrede yoksa su ya bir şey değil ki.
Komple köylerde yok.
Çevrede komple gölde yok.
Yüzün üstünde köyü varmış galiba değil mi Dursunbey'in?
Yüz üç köy var.
yüz üç köyü var.
Hı.
Hangilerinde su var? Birçoğunda.
Hayır bir yer, bir yerde yoksa. İki köyde var sanki bir kavuşturma ta yeni geldi onlar.
Sevgili izleyenler duyuyorsunuz değil mi? yüz üç tane köyü var Dursunbey ilçemizin. Sadece iki ilçesinde su varmış.
Hı. Su var işte.
Geri kalan yüz bir tane köyde su yok.
Hı. Yok.
Doğru mu anladım?
Doğru. Tamam.
Zor mu peki suyu getirmek?
Zor değil mi? Zor ya. <laughs>
Hep seçim zamanı vaatler veriliyor ama çiftçiye, üreticiye gelince, icraata gelince yok değil mi?
Evet, evet. Yok. Yok.
Of of, kar yolamın demiri. Of of, kar yolamın demiri. Yandım Ayşem.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın amcam, iyisin?
Allah'a şükürler olsun, ben çok iyiyim. Size de iyisiniz.
Hamdolsun, seni gördük daha iyi olduk evvelallah.
Allah, Allah iyiliklerden ayırmasın sizi.
Amin. Seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben Şabanlı halkından Mustafa Turhan.
Evet. Mustafa amca yaş kaç bakayım?
Yaş altmış üç.
Şimdi bak dişlerine bakıyorum sevgili izleyenler. Kameraman arkadaşım da gösterebilirse. Görüyor musunuz? Bembeyaz.
Onlar takma ya.
Takma diş mi?
<laughs> Tak, takma değil.
Ama güzel bakmışsın maşallah. İmrendim ya.
Ha, hemen bakayım ha.
Bizimkinler orijinal ama senin kadar beyaz değil.
Bakarım. Bakarım, fırçalarım, temizlerim. Evet, temizlerim.
Tertemiz maşallah.
Her yemekte temizlerim.
Evet.
Temizlerim.
Sen az önce traktörle e, sılaj yapmaktan geliyorsun herhalde.
Evet, silaj yaptık. Hayvanlara silaj.
Nasıl, memnun muyuz hasılattan, ürünlerden?
Evet, memnunuz, Allah'a şükürler olsun. Verimli. Dönümden üç direktör falan geliyor. Allah'a şükür iyi.
Nasıl mısırlar sık mı bu sene, seyrek mi böyle darı koçanları?
Mısırlar güzel maşallah.
Güzel mi?
Çok güzel maşallah.
Bazı yerlerde seyrek oluyormuş ama.
Ya şimdi bakımına baka. Tarlaya bakarsan, gübresini, samanını, saban, sabanını yatarsan, Tarla mısır yapa. Ama atmazsan yanmaz.
Bakarsan bağ, bakmazsan dağ olurmuş değil mi?
Evet. Evet. Evet, bir atasözüdür. Bakarsan bak.
Vallahi imreniyoruz gençlerimize örnek olsun sevgili izleyenler.
Bakmadın mı da.
Amcamız bu yaşta maşallah traktörü biniyor. Sılajını yapıyor, hayvanlarını yem olarak götürüyor değil mi?
Evet. Götürüyor.
Ne var hayvan olarak?
İhtiyaç var.
Koyun, keçi, inek.
İnek var gülüm, bende inek var.
Kaç baş var?
Üç baş.
Üç baş.
Üç baş.
Nasıl sütünden faydalanıyoruz herhalde?
E şükür Allah'a. Şükür Allah'a.
Doğal doğal içiyorsunuz değil mi sütünü?
E şimdi bize de buzağları kalıyor. Yemini kendileri karşılıyor. Bunlar buzağları bize kalıyor. O da bize yetiyor. Yan gelir.
Hayvancılık başka bir şey değil mi? Bambaşka bir duygu.
Ya tabii ki yan gelir gülüm.
Evet.
Yan gelir Allah'a şükür. Çok iyi bir şey. Yan gelir.
Şimdi bu köyde bu köyde yaşıyoruz değil mi?
Maaşımıza dokunmuyoruz bazen. Evet, şöyle de yaşıyoruz.
Köyümüzün en büyük sorunu sizce ne?
Vallahi en büyük sorunu yoluna su.
Yol ve su.
Evet, yollarımızı görüyoruz.
iki bin on beş yılındayız. Az önce bir amcamızla röportaj yaparken söyledim.
Evet.
Millet aya çıktı, uzaydan hayat buldu, suyu getirmek üzereler İnsanlığa, ama halen daha iki bin on beş yılının sonları, iki bin on altıya giriyoruz sevgili izleyenler.
Evet. Evet. Evet.
Balıkesir gibi bir vilayetin ilçesinde Dursunbey'de yüz üç tane köyü olan Dursunbey'in sadece ikisinde su varmış ve yüz bir köy susuzmuş.
Evet.
Çok acı verici bir şey.
Köyümüzün içini ben bağmışındır. Köyümüzün içinde daha hale karayol. Döşeme dahi yok. Ne asfalt ne döşeme. Köyümüzün işlerini görmüşündür.
Evet.
Ana yol, an, bırak sokakları, ana yollarımız dahi bozuk.
Hizmet gelmiyor değil mi?
Hizmet gelmiyor. Ne bileyim işte geliyor da kimse, kimse ağlamasını da bilmiyor.
Evet, şimdi Balıkesir'imiz e, büyük şehir oldu.
Evet. Ağlamasını da bilmiyor.
Yasa, yasa değişince köyler mahalle statüsüne geçti.
Hizmet.
En büyük sıkıntı da burada zaten.
Evet, en büyük sıkıntımız zaten yoluna su.
Evet.
Yoluna su olmayınca da hiçbir şey olmaz.
Evet, su olmayınca zaten hayat olmuyor.
Evet, tabii ki.
O yar benim değil mi? Ah yandım Ayşem, o yar benim değil mi? Of of, o yar benim olmazsa. Of of.
Şabanlar Köyü'nün o verimli arazilerin üzerinde röportaj yapmaya üreticilerimizle tüm hızımıza devam ediyoruz. Yanımızda bir ablamız var. Görüyorsunuz bakın böyle ayağımızda. Biz çocukluğumuzda da vardı böyle. E, lastik babuş deriz biz buna. Kara babuş derler bazı yerlerde. Bazen donumuz, entaremiz işte Türk kadını, Yörük kadını değil mi teyzeciğim?
Öyle. Ne yapalım işte, ekiz, piçiz kaldırırız, inekler var, onlara yediriz. Silaj yapıyoruz, gazıyız, çapa makinesinden gazıyız, arasına çapıyla pita gazıyız.
Kaç senedir bu işi yapıyorsun teyzem?
Çoktan yapıyoruz, kızanlıktan yapıyoruz.
Şöyle ellerini bir aç bakayım. Kameraman arkadaşım Razim göstersin.
Ne yapalım, he, he.
Bakın sevgili izleyenler, işte Türk milleti çalışkan.
Görüyor musunuz? Eli öpülesi o analarımızın elleri nasıl bağlamış çalışmaktan. Görüyorsunuz. Anacığım be, bu kadar e, sıcağın bağrını çalışıyorsun. Şu anda vallahi terledim ben. Sen daha çok terledin.
Biz daha terledik. Kollarımıza bak ne oldu? <laughs> İşte.
Emeğin karşılığını alabiliyor musun? Bu kadar çalışıyorsun ama.
Neresi? Mallar anca mallara iti. Nereden alacaksın? Yok ki. Bir inek satıyoruz, yem parası yapıyoruz. Anca.
Şimdi sizin köyünüzün sorunu büyük. Suyunuz yokmuş, yolunuz da yok aynı zamanda.
Bir numaranın yolumuz yok, suyumuz var gene suyumuz da. İşte yeterli değil ha.
Yeterli değil ama değil mi?
Ne yapacaksın? Tarlalarımız bu kadar verim yapıyor. Suyu gelse daha çok yapacağız.
Değil mi?
Tarlalarımıza suyu gelse daha çok şey yapacağız işte.
Ova verimli aslında değil mi?
Verimli. Ee, oralara hıyar ektiler işte cacık. Onlar bakalım yeni sene biz de ekeceğiz. Fasulye ektik, perezle mısır ektik. İşte öyle ne yapalım oğlum. Çalışıp dururuz, çalışırız. Öğlene kadar çalışacağız böyle herhalde.
İnşallah tek iş olsun da teyzem çalışalım değil mi anacığım benim?
Ne yapalım ha? Allah sağlık versin de.
Evet. Sizleri tanıyalım abi.
Ben Dursunbey Şabanlar Köyü'nden Ramazan Bulut. İşte tarımla uğraşıyorum. Tarım devamlı yedi yaşımdan beri hayvancılık, tarım uğraşayım. Ya buraları çok iyi. Bak şu şu traktör bana yüz milyona geçiyor. Şu traktörün şeysi, maliyeti yüz, yüz milyonu geçiyor.
Maliyeti.
Ya, bu ekmesi, kazması, ya şey etmesi gene doyuramayız karnımızı. Zor doyururuz. Hayvanlara yediririz.
Bir evden kaç kişi çalışıyoruz şu anda burada?
Bu evden üç kişi çalışıyoruz şu anda. Üç. Abdül.
Sabah erken geliyorsunuz, akşam geç saatlerine kadar burada.
Evet, evet. Böyle işte çalışıyoruz. Bu buralara su olsa, bak şu arazi, şu arazi çok güzel. Adamı ters çeksen olur. Ama
Adam diksen adam yetişir diyorsun yani.
evet, evet, evet. Ama damlama suyu olacak. Su. Su olduktan sonra bu arazi adam yani adamı yapar yani.
Of, o yar benim olmazsa yandım Ayşem, öldürürüm kendimi.
Şabanlar Köyü'nden. E, buralar hayvanlar otlatmaya geliyoruz. İşte rahatımız iyi. Buralarda yaşıyoruz. Devamlı Çiftçi T V'yi seyrediyoruz yani.
Allah razı olsun. Şimdi çok güzel bir arazide hayvan gidiyorsun.
Evet.
Öncelikle şanslısın.
Evet.
Hemen şu dağların arka tarafı Bursa.
Şanslı. Evet, Bursa.
Alt tarafı Balıkesir Ovası sevgili izleyenler.
Dursunbey bu tarafı, evet.
Dursun Bey.
Alt tarafı Balıkesir. İşte buralarda yaşıyoruz yani.
Evet, ne mutlu size. Kaç yıldır bu işi yapıyoruz çobanlığı?
Ya otuz yıldır devam ediyoruz yani hayvancılığa.
Torun tombalak, çoluk çocuk var mı?
Yok, hiçbir şey yok. Hepsi göç ettiler <laughs> memleketten.
Bir tek sen mi kaldın? Vay anasını.
Evet, hanımla ikimiz kaldık. Başka bir kimse kalmadı.
Ama köyde yaşamak başka be.
Çok çok güzel. Hava dardır burada, yaşaması çok güzeldir. Dağlar, nefes, yani oksijen çok güzeldir bizde yaşamak.
Şimdi ben sana bir şey sorayım.
Evet.
Açık gülelim ekran başındaki de hep böyle hüzünlü, sıkıntıdan, sorundan bahsetmeyelim. Yengemi nasıl tavladın? Anlat ver bakayım bir.
<laughs> Yengemi çok iyi gördüm.
Köyde, köyde nasıl gördün yengemi?
Onun için <laughs> ya şimdi başka bir şey.
Bir seferde yakaladın, aldın, götürdün mü?
Evet, yakaladık götürdüm, evet.
Darısı bizim başımız ya.
Sağ ol.
Bir yörük kızı da biz bulsak var ya pek güzel olacak.
<laughs> Tamam, doğru yaşa.
Evet amca, şimdi hayvanlara gidiyoruz burada değil mi?
Evet, gidiyoruz.
Sabah getiriyorsun, akşam buradan götürüyorsun.
Evet. Köye götürüyoruz, savumunu yapıyoruz.
Evet.
E, sütü satıyoruz. E, akşamları <laughs> ondan sonra karnımızı doyurup yatıyoruz yani.
Yani gelip yatıyoruz.
Evet.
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 Şimdi e, ürettiğimiz hayvanları, beslediğimiz hayvanlarda verim alabiliyor muyuz tam anlamıyla sütünden, etinden?
E, normalde alıyoruz yani, sütünü alıyoruz yani. Normalde çok iyidir yani. Şimdi beslenmesi olduğu zaman hayvanın sütü de güzel oluyor. İşte bu bahar çok iyidir. İlkbahar, sonbahar bu yani, ilkbahar değil mi bakma, çok güzel. Yani süt verimleri iyidir. Hayvanların yaşaması da çok iyidir yani.
Bu e, hayvanların sütünde bu sene verim nasıl? Artış var mı?
Var, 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 artış olmaz mı canım? Şimdi baktıktan sonra artışlar çok güzel yani.
Ama ova çok güzel maşallah, doğal besleniyor.
Çok güzel. Bizim ovamız çok güzeldir. Yani e, Dursunbey ilçesinde tek ovadır. Yani başka bu bölgede böyle ova bulamazsınız. Biz şu mısırları hiç sulamadan susuzdur yani. Allah'ın verdiğiyle oluyor yani. Çok güzel olur.
Bu hayvanlar nasıl çağırıyorsun? Bir anda topluyorsun hepsini, bir araya geliyor mu?
Ya bağırdan sonra gelir. Gel.
Nasıl yapıyorsun? Yapabilir mi şimdi?
Hiç yapamam yani. Şimdi ben sözümü tutmaz da burada galabaşlık olur.
Dinlemezler mi?
Yani tutmaz, evet.
Yalnız olman lazım yani.
Yalnız olmam lazım.
Ah yandım Ayşem, öldürürüm kendimi.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Şabanlar Mahallesi'nden Mustafa Şen. İşte gördüğünüz gibi koyun otlatıyoruz. Ee, bu koyunları yeni aldım daha. Önce keçicilik yapıyorduk. Keçileri sattık. Çiftçi T V'den çok memnunuz. Devletten memnun değiliz.
Neden memnun değiliz devletten abi?
Abi hayvanımız hiç para yapmıyor. Sütü para yapmıyor. Şimdi ben de bundan önce keçi var, keçi sürüsü vardı. yüz elli keçi vardı. Yüzlerden sattım tanesini.
Şimdi bir kurban bayramı geçirdik, değil mi?
Evet, evet.
Nasıl para kazanabildik mi?
Vallahi maalesef. Kazanamadık. İşte gördüğün gibi koyuna çevirdim. Bu koyun iyi para yapıyor dediler. Bir de bunu deneyeyim bakalım.
Şimdi burada ne cins koyunlar var mesela?
Merinos. Genellikle burada Merinos keçi.
Genelde Merinos değil mi?
Evet. Evet. Bu yöreye, bu iklime Merinos uygun.
Ben eski yıllarda İzmir'de bir program çekmiştim. Sakız koyunu. Patladı gitti. Yani bu kadar tutacağını zannetmiyorduk.
E, oralar e, sıcak geliyor. Bizim buraya iklime sakız koyunu uyum sağlayamıyor.
Uyum sağlamıyor değil mi?
Evet. Mesela bu sahnen keçiler de uyum sağlayamıyor. İklim soğuk geliyor. O yüzden Merinos ideal buranın.
Kaç baş hayvanımız var şu anda abi?
Vallahi şu anda otuz dört hayvan var.
otuz dört hayvan.
Evet.
Kaç yıldır yapıyoruz bu işi?
Vallahi anamızdan doğaldan beri devam. kırk sekiz yaşındayım. kırk sekiz yıldan beri şu değneği bırakmadık yani, devam ediyoruz.
Evet. Yalnız hayvan haşatın olduğu yerde bolluk bereketlik çok olur.
Abi ne kadar da olsa do- doğru söyleyeyim. Para da yapmasa da bet bereket bunda.
Of of, bahçelerde pir pirim. Of of, bahçelerde pir pirim. Yandım Ayşem, hasta oldum yatarım. Ah yandım Ayşem, hastalandım yatarım. Of of, hekim doktor istemem. Of of, hekim doktor istemem.
Sevgili izleyenler, Balıkesir'in Dursunbey ilçesinin Kavacık köyünde yeni yasaya göre Kavacık mahallesindeyiz ve bir çıntar üreticisi. Biz buna Ege'de çıntar deriz ama Ege'nin biraz daha böyle Bursa'ya yakın kesimlerinde de ayı mantarı.
Ay, ay mantarı.
Ay mantarı değil mi?
Toplum içinde ayı mantarı derler.
Ayı mantarı derler.
Yalnız aslında ay mantarıdır. Ee, biz bunları beş liraya topluyoruz. beş buçuk liraya üretici götürüyor. İki günden beri beş liraya aldık. Bugün tuttular fabrika üç buçuk lira dedi. Millete küfreder gibi.
Bunun vücuda ne gibi faydaları var abi? Bir e, üretici olarak senden dinleyelim.
Yediğimiz yani çorba bundan oluyor. Yani çorbaların e, mantar çorbası yüzde sekseni bundan oluyor. Aspirin bundan oluyor. Dış devlete ihracat bundan oluyor. Yani dış devlete ihracat olarak e, kullandığımız hapların gıdası yani bu da onların gıdası. İtalya'ya gidiyor. İtalya'ya gidiyor. Restoranlara gidiyor. Restoranlarda bunu bizden beş liraya alıyor ama yirmi beş liraya bize geri çeviriyorlar. Yani bu şey mantar da zehirli mantar değil. Ben bunu rahatlıkla böyle yiyebiliyorum yani. Çok güzel de oluyor. Rahatlıkla yiyebiliyorum.
Ve bembeyaz sevgili izleyenler bir et tadında.
Şu, şu, şu şekilde iki kademe oluyor. Kademeyi ayırıyorsun. Rahatlıkla yiyebilirim. Yerim de yani şu anda milletin karşısında yerim bunu. Hiç zehirli yok. Böyle. Herkese hayırlı bol bol gıdalar, bol bol geçimler, hayırlı geçimler nasip edeyim yani.
Amin. Size çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için.
Bir şey değil.
Dilsiz Ölümler zor geldi bana.
Dursunbey Şabanlar Köyü YÖRÜKOĞLU programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda Yörük düğünümüz başlamak üzere. Az önceki anonsta da geçtiğim gibi hava kararmak üzere köyümüzde düğünümüz başlayacak birazdan. Biz damat beyi yakaladık. Sizleri tanıyalım.
Mustafa Tekin.
Mustafa kardeşim öncelikle mübarek olsun, hayırlı uğurlu olsun düğünün.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ee, arkadaşlar.
Ee, tesadüfen böyle düğününüzü yakaladık bugün. O da bizim şansımıza.
Aynen vallahi öyle denk geldi ama arkadaşlarımız kız evinden kına bırakmadan geliyor.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş oğlan evine doğru gidiyoruz.
Sizin evinize doğru gideceğiz. Evet sevgili izleyenler, e, davul zurna eşliğinde düğün alanına doğru gidiyoruz. Bizlerden ayrılmayın. Buyurun. Evet, Yörük düğünleri böyle oluyor köylerimizde. Ege bölgesinde özellikle. Yörük gençlerimiz arkamızda, arka fonda görmüş olduğunuz gibi sevgili izleyenler. Yavaş yavaş düğün alanına doğru gidiyoruz.
Aman aman. Selviye benzettim ay olan senin fidan boyunu.
Efendim, gençler erdi muradına, biz çıkalım kerevetine. Bu hafta sizlere Balıkesir'in Dursunbey ilçesinin Şabanlar Köyü'nden seslendik. Program içerisinde sürçülisan ettiysek affola. Haftaya ülkemizin değişik hasat yerlerinden, değişik mekanlarından tekrar bu ekranlarda buluşunca değin. Hoşça kalın, dostça kalın, Çiftçi T V'de kalın efendim.